Herkese günaydın. Uyandım 8'de ama başıma neler geldi. O yüzden o kısa videoları paylaşmak istemiyorum. Instagram'a attım genelde. Tamam annem. Ay gözükmeyin kamerada. Soyulmuşlar. Kızlara geleceğim. Saat şu an 11.02 geçiyor. 2 dakika bir mola verdim. Telefon şarjdaydı. Kızları gideceğim. Kendim hazırlanacağım. Kızları okula götüreceğim. Oradan spor salonuna geçeceğim. Sonra eve geleceğim. Evi toparlayacağım. Yarın belki başlayabilirim spor salonuna. Bakalım. Spor ayakkabım yok. Hani kabul ederlerse, sıkıntı olmazsa bu evdeki normal Bershka'dan aldığım ayakkabıyla giderim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ay, o rüzgar nereden çıktı? Tövbe estağfurullah. Aa, durun. Biraz önce bu kendi kendine böyle sallandı. Bak böyle duruyordu. Tamam mı? Böyle sallandı. Kaç saat önce koydum. Bir anda kalktı indi. Tövbe estağfurullah. Böyle bir şeyler var. Neyse akşam balık yapacağız. Yapacağız. Yani bir de markete uğrayacağım. Birkaç bir şey alacağım. Bir de internetten sipariş verirsem sipariş vereceğim. Bir gün nasıl geçiyor vloglamak istedim.
Şimdi hazırım. Erken gitmeyi düşünüyorum çocuklarla. Şöyle giyindim. Bir dakikada kapatır mısın? Ayna niye bu kadar pis bilmiyorum ya. Yine ada yalamış. Ha şöyle. Bakalım, bence iyi oldu. Şimdi ev berbat halde. Gelince evi temizleyeceğim. Görüyor musunuz? Kızları da hazırladım böyle. Yeni cicilerini giydirdim.
Şimdi çıktık. Bir spor salonuna uğrayayım şimdi. Erken çıktık ya. Gideyim bir sorayım kayıt için. Sonra dönüşte de uğrayabilsem uğrarım ama eve gidip evi temizleyeceğim. Yarın başlayacağım. Bu arada böyle bir yere kayıt yapacağım. Bakalım konuşacağım. Anlaşırsam olacak. Anam kesin bir teyzenin nazarı değdi. Vallahi çocuğumu günah almak istemem. Çocuğum çok güzel dedi. Biz düştük. Ara dizini yırttı. Şimdi okula gidiyoruz. Bu arada spor salonuna yazıldım. Kadınlara özelmiş. Ya normal spor salonuna gidiyordum. Bir tane böyle Fit Lady diye bir yer gördüm. Tam bir şey olmadı aşkım. 3 aylık üyelik aldım. 1100 lira. 20 günde dondurma var. İstersen dondurabiliyormuş, hani gitmeyeceğim falan filan diye. Gideceğim orada video çekelim tabii dedi. Hani kimse olmadığı zaman çekebilirsin. Kadınlar varken kapalı kadınlar falan vardı. Hani sıkıntı olabilir. Tamam dedim, onları zaten çekmem etmem falan dedim. Bugün evi temizleyeceğim. Vakit bulabilirsem giderim. Bulamazsam yarın başlıyorum artık. Şimdi kızları sallıyorum. Okula geldik. Çöpümüz yerde kaldı. Atacağız valla. Ha, yere bir direkt atma. Şunları sallıyorum diye her şeyi sildik. Salıncağı sildik. İyi tut. Dönersen olmaz Azra. Sonra gittim, kesinlikle ödemesini yaptım. 3 ay boyunca kesin gidiyorum arkadaşlar. Yarın başlıyorum. Bugün başlayamadım. Şimdi canlı yayın açtım YouTube'da. Tabii siz bunu video sonra izlediğiniz için canlı yayınımı göremeyeceksiniz. Bugün ayın kaçı? 26'sı. Oha. Öğretmenim mesaj attı. Azra düşmüş, kafasını şişirmiş. Bir dakika. Bir şey yokmuş, öğretmeniyle konuşmaya çok gerildi. <laughs> Kızlara konuşmamı attım, anneme attım, Kaya'ya attım, mesajları Buse'ye attım, gruptaki kızlara attım, hani bir şey olur mu beni biraz şey yapsınlar diye. Şükür hani öğretmen bana fotoğrafını da attı. Zaten vardı bir şey, nazar değdi onlara bugün. Azat düştü, Azat da düştü yani. Neyse şimdi öğretmen gelmeye gerek yok dedi, oynuyorlar hani rahat, küçük biraz işte. Azat'ın hep şişiyor. Dedim kusarsa bana söyleyin lütfen dedim. Hani kusarsa, göz giderse Allah korusun beyinle alakalı bir şey olabilir. Şimdi şey yapacağım. Evi süpüreceğim. Sonra hemen giyinip 20 dakika sonra erken gideceğim. Bir saat erken gideceğim okula.
Şimdi çıktım, okula gidiyorum. Kızlara eki kupa aldım bütün sınıf arkadaşlarına dağıtsınlar diye. Benim çocuğum düştü, bir hayır yapmam lazım. Ne zaman böyle bir başıma bir şey gelse benim hani Rabbim sanki böyle hani bir hayır yap çocuk sevindir ya da ihtiyacı olan beni sevindir anlamında bir şey hissediyorum. O yüzden bunları aldım. Arkadaşlar bu bir de eve geldim, vlogu unuttum ben ya. Salata yaptım bir sürü. Bakın. Kaya da balık kızartıyor. Bu da benim canım tatlı kocam. Canım kocam. Benim zayıflamamı istiyor. Şişkosun dedi bana. Şişko muyum ben?
Yok.
İşte bu yüzden kilo aldım ben arkadaşlar. <laughs> Sen de katılmak ister misin anne? Ama ne olacak? Ama kadın geldi diyor. Erkek almıyorlar zaten.
Zayıf gibiyim.
Bir salonu toparlayayım bari. Ne yapayım?
Canım kocam mutfağı toparlıyor. Bana kıyamamış. Oy kurban olsunlar sana. Karına yardım mı ediyorsun şebek? Biraz yüzün gülsün iş yaparken. Tatlıya.
Kızlar yemedi ama. Size anlatım bilmiyorum da otobüs şoförüyle kavga ettim. Ya kavga ettim demeyeyim de bir laf olayı oldu. Kızlarım şarkı söylüyordu otobüste. O şoförün arkasında oturuyordu. Bir an şoför herkes sesli bir şekilde şşt yaptı böyle. Ben dedim ki rahatsız mı oldunuz sesten dedim. Evet rahatsız oldum dedi. Ben de çocuk bu ses yapıyor maalesef dedim. Sustu, cevap vermedi. Ben de bir durak sonra ben durağa bastım, indim hemen. Sonra hatta kızlar o sırada mesela yani şarkı söylemeye devam ediyordu. Ben de kızlarıma kızdım o yüzden. Yani kızlarıma kızdığım için kendime kızdım. Sonra inince kızlarımın gönlünü aldım ama sonra neyse aradım 153'ü, şikayet ettim. Sonra beni tekrar aradılar. İşte neredeyim, saat kaçtaydı, şu bu gereken işlem yapılacaktı falan filan dendi. Ama şimdi de gel vicdan yapıyorum. Yani adam babam yaşında, belki çalışmak zorunda, ya çıkarırlarsa işten. Yani onu biraz dert ettim. Bir de ararlarsa diyeceğim işten çıkarmayın. Yani yapmayın diyeceğim. Sonuçta belki adam o gün kötü bir gün geçiriyordu. Bana patladı. Ya da çok yorgundu, sesi kaldıramadı. Yaşı vardı, babam yaşındaydı yani. Öyle şey oldu. Ben normalde dolmuşlara bindiğim zaman, indiğim zaman hani hep derim kolay gelsin, iyi günler, bol kazançlar falan hep böyle söylerim. Hani hiç böyle ama şoför de bizi taşıyacak edecek falan böyle burnuma da hı hı diye şey yapmam yani. Hani insan evladı, selam, Allah'ın selamını vereyim, kolaylık dileyim falan hep bunu yaparım. Böyle bir tepki alınca bir üzüldüm. Bir de kızlarıma kızdığım için daha çok sinirlendim. Aradım, şikayet ettim. Sinirden de ağladım, eve geldim ağlaya ağlaya. Kaya da diyor, cevap verseydin diyor, işine baksan, arabanı sür falan deseydin diyor. Bazen de mesela ben kızlarıma basıyorum otobüs şeyini. Hiç basmayın etmeyin diyen de olmadı. Normalde 6 yaş sınırı varmış. Mesela bazen şoförler şey de yapıyor. Bebek arabasını kapat et, şu bu, bebek arabası da almıyorum etmiyorum. Normal bebek arabasını almak zorundasın sen yani. Bir de alan boşsa benim başıma gelse ben derim ki 3 kez basıyorum. O iki oturma yerine ben bebek arabasına koyuyorum derdim mesela. Çok bazıları şey yapıyor. Ama hani işten atılmasını istemem. Ha, uyarı olsun yeter bana. Başka bir şey istemiyorum. Ya da diyorum ya adam başıma bela olursa, ya bana bir sürü laf ederse, Allah korusun işten kovulsa, bana saldırsa etse. Neler neler düşünüyorum yani. Faturam gelmiş 1000 lira. Turkcell. Da oyun indiriyor, oyun indiriyor ya. Alıyor, paralı oyun alıyor bir sürü.
İptal edeyim.
Etti ve en son da işte onun faturası işte.
Ne?
Bir de bu hediye attık ya biz 200-300 lira. O var, bir de mobil ödeme var ya, Viva Video falan filan. Onların parası var bir de. Yani 100-200 lira. İşte kızlarla beraber 1000 lira olmuş.
Ne yapayım? Kızımı mı kızayım? Kızıma ne yapayım yani? Yapmış artık. Yani o bizim bilinçsizliğimiz. Biz oraya hesabımızı açınca hattı da direkt tanımlı oluyor. Direkt hani benim hattım olduğu için. Tam Gmail'e girdik ama direkt hattı olduğu için mobil ödeme çıkıyor. Çocuk da direkt basıyor. Orada aslında şifre koymak lazım. İptal ettim ama inşallah bir daha yaşamaz yani. Yaşanmaz. Bakarım yine ben. Öyle işte. Neyse arkadaşlar, videonun artık kapanışını yapayım. Çok konuştum. Kendinize çok iyi bakın. Bana bol şans deyin. Yarın spora başlıyorum. Hepinize kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.